Ay. Ah sabah olmuş. Sanki hiç uyumamış gibi hissediyorum ya. Böyle sanki gözümü kapattım sabah olmuş gibi. Ah, neyse. İlkbahar geldi artık. Hasatlar ekmeğin zamanı geldi. Tohumları da alayım. Ne kadar güzel gün. Ne kadar güzel gün. Günaydın Fadime teyze.
Günaydın yavrum.
Günaydın Muhittin abi.
Günaydın Erinç. Merhaba.
Of. Abi çok güzel ya. Ben bu köyü çok seviyorum ya. Allah. Neyse. Bir dakika. Bu ağaç daha önce burada yoktu ya. Neyse şun, şunları bir kesim. Rahatsız ediyor ya. Abi şu ölü bitkiler niye burada olsun ki? Allah Allah. İlginç. Neyse kum ihtiyacıma görür ya. İşime görür. Ah! Oha! Bu ne? Maden mi acaba burası? Dur bir dakika şöyle kazayım ki tekrar çıkabileyim. Heh. Abi burada sandık var ya. Abi filmde gibi hissediyorum şu an. Dur bakayım. Kara Hayalet. Kara Hayalet. Dünyayı bir tehlikeden kurtardım. Sonucu ağır oldu ama olsun işte. İntikamımı aldım. Ölüyorum. Ve bunu bununla sesleniyorum. O ölmedi, yaşıyor. Burası onun bölgesiydi. Yani yeniden canlanırsa burada canlanacaktır. Dikkatli olun. Ya kaçın ya da ölümle savaşın. Eee... Yani bilmiyorum ki. Acaba bir Nisan şakası falan mı gibi? Çok garip ya. Neyse ben ciddiye almayacağım bunu. Ciddiye... Abi yani düşünüyorum da hani bunu niye ciddiye alayım ki? Belki bir Nisan şakası falan yapmıştır bizim buradaki çocuklar. Neyse. Şuraya çapalım. Merhaba Muhittin abi.
Oo, nasılsın Erinç? İyisin inşallah.
Sen aslında abi bir şey soracağım. Ben geçen gün şu şeyde has, e, hasılat yaparken böyle toprağa kazdım ve bir mağara, ya küçük bir mağaramsı bir yer buldum ve içinde bir tane sandık vardı. Şu kitap vardı. Elinde gördüm.
Allah Allah.
Bak dur okuyayım.
Nasıl olur ya?
Dünyayı bir tehlikeden kurtardım. Sonucu ağır oldu ama olsun işte. İntikamımı aldım. Ölüyorum ve bunu bana sesleniyorum. O ölmedi, yaşıyor. Burası onun bölgesiydi. Yani yeniden canlanırsa burada canlanacaktır. Dikkatli olun. Ya kaçın ya da savaşın.
Kitabın adı neydi tam olarak?
Kitabın e, adı <clears throat> Kara Hayalet'in Laneti. Ya Kara Hayalet pardon. Lanet ne lanet bilmiyorum.
Ee, Sen anladığım kadarıyla çok eski bir şeye ulaşmışsın. Ee, sana bir şey söylemem lazım. Burası eskiden karasal bir alandı. Buranın üstünde bir çiftlik vardı. Ee, benim atalarımın bana anlattığı bir efsane var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ama ee, bu köyün adının Talay şehri. Bunu sen de biliyorsun. Kahramanımızın ismi de Can Talay. Yani böyle bir bağlantı kurabilirsin. Ee, Can Talay eski zamanda buraya geldiği zaman Kara Hayalet ona musallat olmuş ve arkadaşlarına. Arkadaşlarını öldürmüş. Can da üç büyük taşı yok edip onu dünyadan def etmiş. Ama benim bildiğim kadarıyla onun sadece dünyada değil birçok evrende taşları var. Eğer o evrendeki taşlar yok edilmediyse büyük ihtimal canlanacaktır. Ama dediğim gibi kafanı bozma. Yani bunların hepsi efsane olduğunu düşünüyorum. Yani oğlum neticede şu ana kadar köyde bir aksilik görmedik.
Yani evet. Ee, neyse ben gideyim o zaman.
İyi günler Enç.
İyi günler. İyi akşamlar. Ah, neyse artık yatayım ya. Ekinlerin de ah, güzel oldu. Neyse yatayım. Hey. Oğlum burası neresi? Bizim bizim oradaki şey değil mi? Ha, orman değil mi burası? Oha! Bu portal da ne?
Seni almaya geliyorum.
Yoksa...
Çok yakında.
Hayır.
<laughs>
Hayır olamaz. Hayır. Hayır. Ah. Ah. Hepsi bir rüya mıydı? Hemen Muhittin abiye gideceğim. Oğlum. Of, şurası mıydı orman? Hemen Muhittin abiye gitmem lazım. Muhittin abi. Muhittin abi. Muhittin abi.
Oğlum sakin ol, sakin ol da bir merhaba demeden.
Abi Muhittin abi.
Ne oldu oğlum?
Abi gece çok korkunç bir rüya gördüm. Siyah bir şey vardı. Karaydı. Herhalde kara hayaletti. Senin dün anlattığın şeydi. Arkasında bir portal vardı. Böyle.
Aman be oğlum, ben diyorum ya bu bir efsane neticede.
Abi seni almaya geliyorum dedi.
Ya oğlum bu tür şeylere inanma, bunlar efsane. Peki sana bir şey soracağım. Madem aradan bu kadar yıllar geçmiş, madem bu gerçek, neden şimdiye kadar ortalıkta yoktu? Neden yoktu yani? Oğlum kendi kafanda hayaller görüyorsun. Böyle şeyleri kafana takma. Ya ya.
Peki Muhittin abi.
Sakin ol oğlum, kafana takma dediğim gibi. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Ben bu olayı araştırmaya devam istemiyorum. Artık eve mi gitsem acaba?
Oğlum, oğlum.
Aa Fadime teyze.
Oğlum çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Muhittin abin öldü abi.
Nasıl?
Bilmiyoruz. Öğlen arası evine gitti.
Nasıl? Dur. Muhittin abi.
Oğlum dur, yavaş ol.
Muhittin abi. Mu- Hayır. Olamaz. Nasıl oldu?
Hayır olamaz. Hayır olamaz ya. Olamaz ya.
Senin için çok değerli bir adam biliyorum ama yapabilecek bir şey yok. Onun da vadesi dolmuş.
Hayır. Kendini ölmüş olamaz. Gidiyor, sağlıklı bir insandı.
Ben de bilmiyorum ki. Ben de, yani ben de sağlıklı olduğunu biliyordum fakat ben av için silah almaya gitmiştim. Fakat Muhittin abi böyle gördüm. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Adeta bir vahşi bir hayvanla parçalamış gibiydi. Yani buralarda böyle şeyler olmaz bilirsin. Bu arada şunu da demek istiyorum.
Kesin kara hayaletin lanet olmadı. Kesin kara hayalet.
Ya bunun saçmalıklara mı inanıyorsun Erinç?
Evet, bu saçmalıkta inanıyorum.
Ya neyse boş ver de.
Geçen bulduğum kitap ne demedi ki? Geçen bulduğum kitaba ne demedi?
Geçen bulduğun kitabı kontrol ettik. Yani gerçi, gerçekten geçmişten biri bulunsa bile yani yazan kişinin paranoyak olup olmadığını nereden bilebiliriz? Belki de sadece şov olsun diye yazmıştı. Belki de gerçekten Kara Hayalet diye biri yoktur.
Peki eski eski efsaneye ne diyorsun?
Gerçekten eski efsane yani olmayabilir. Neticede bir efsane olarak görülüyor ama yani gerçek olup olmadığını bilemeyiz. Neyse bu saçmalıkları bırakalım da yarın Muhittin abinin cenaze töreni olacak. Orada bulun.
Tamam. Yine mi sen?
<laughs> Ya benimle her seferinde karşılaşacaksın. Bunu unutma. Daha önceki kurbanlarıma da böyle yaptım.
Bir dakika. Fadime teyze. Muhittin abi.
Onlar konuşamazlar. Artık onlar bir ölüler.
Fadime teyzeydi mi?
Bana inanmayanların sonu böyle oluyor. Yakında tüm köy böyle olacak. Ve sen sadece oturup bunu izleyeceksin.
Hayır. Bunlar bir rüya. Hayır. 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 Fadime teyze de mi öyle? Herkes uyanmam lazım. Fadime teyze. Neredesin? Neredeydi? Ha burada. Yok şurada. Fadime teyze. Fadime teyze. Beyler. Köylüler. Neredesiniz? Neredesiniz? Fadime teyze. Fadime teyze. Hayır olamaz ya. Olamaz ya. Fadime teyze. Sen de mi aldı?
Sana sevdiklerine olacağımı söylemiştim Erinç.
Benden ne istiyorsun?
Sadece seni istiyorum Erinç.
Al beni o zaman.
O kadar kolay olmayacak.
İntikam acı olacak. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama intikam acı olacak.
Rüyaların, rüyalarında azap çekeceksin Erinç. Seni bir an olsun rahat bırakmayacağım.
O azabı, o, o azabı sana çektireceğim. Beyler. Beyler. Beyler.
Erinç sen daha önce biriyle mi konuşuyordun?
Evet, Kara Hayalet'in, hayır, Kara Hayalet'le konuşuyordum.
Saçmalama Erinç, sen iyicene paranoyaklaştın, deli oldun iyicene.
Fadime teyzeyi kim öldürdü o zaman? Muhittin abi, Muhittin abi kim öldürdü? İkisi aynı günde nasıl öldü? Aynı günde nasıl ölüm buldular?
Biz kader deyip geçiyoruz Erinç.
İşte siz kader deyip geçtiğiniz için böyle oluyorsunuz. Bir gün yarın öbür gün öl- ölürseniz bugünleri hatırlarsınız.
Sana şöyle diyeyim. Dün gece seni uyandırmayı denedik. Ama paranoyaklaşmış gibiydin. Ayakta geziyordun. İnanamadık. Sonra seni rahat bırakalım dedik. İstersen gel beraber Muhittin abinin cenazesine gidelim.
Gidelim.
Bugün hepimizin acı günü. Bugün Talay köyünün iki vatandaşını kaybettik. Hem de aynı günde. Bunun ne kadar acı verdiğini tahmin edebiliyorum. Özellikle Erinç için. İkisi de çok iyi tanıdığı bir kişi, iki kişiyi kaybettiler. Ama öyle umalım ki cennetten şu an bizi izliyorlar. Biliyorum Erinç, senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum ama bizler de senin aileniz. Bunu hiçbir zaman unutma.
Bana inanmıyorsunuz.
Sana nasıl inanabiliriz Erinç? Bize yeterli bir kanıt göster.
Sözüm yeterli kanıt değil mi?
Sözün yeterli kanıt değil. Çünkü boş bir sanki birisiyle konuşuyor gibisin ama konuşmuyorsun. Hele böyle bir günde böyle bir münakaşaya girmemiz doğru değil. Çünkü hepimizin acı kaybı.
Bana inanmıyorsunuz.
Ya sana dediğim gibi inanacak bir kanıt göster bize. Sadece bir kanıt.
Görmüyor musun?
Neyi? Neden bahsediyorsun Erinç?
Şurada. Kara hayalet var orada.
Erinç, orası boşluk, iyi misin sen?
Orada kaya, kara hayalet var orada. Gör, nasıl görmüyorsunuz?
Beyler, Erinç'i alın. Çabuk. Çabuk Erinç'i alın beyler.
Hayır, hayır.
Çabuk.
Alamazsınız beni. Ne yaptınız bana?
Üzgünüm Erinç ama iyiliğin için yapmak zorundaydık bunu.
Kimin iyiliği? Kara hayaletin mi?
Erinç, kudurmuşsun. Paranoyaklaşmışsın artık.
Nasıl ku- Ben burada sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Kara hayalet köy halkımızı öldürüyor.
Eğer bizim iyiliğimizi düşünsen çevreyi korkutmazsın. Şu anki halin birçok aileyi korkutmuş durumda.
Gözüme uyku girmiyor. Her yerde kara hayaleti görüyorum. Bana inanmak zorundasınız.
Bak, senin bilinçaltına nasıl yerleşmiş bilmiyorum ama iyileşene kadar burada kalacaksın Erinç. Çevreye zarar vermeni göze alamam.
Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Zarar görecek sizlersiniz.
Zarar gören kendisin Erinç. Kendi kendine zarar veriyorsun. İyileşene kadar burada kalacaksın. Başka da sözümüz yok. Hadi gidelim beyler.
Etraf çok sessizleşti. Ne oldu acaba? Aa, T N T. Oha. Ne oluyor ya? Beyler. Beyler bakar mısınız?
Oğlum bir sus be.
Lan!
Kafamızı yedi. Allah!
Oğlum buraya doğru geliyor. Hayır. Ne oldu? Ne oldu köyüme?
Ne oldu buralara? Daha ne istiyorsun benden?
Sıradaki sensin.
Emin ol sıradaki sensin.
Daha önceki rakiplerim de böyle demişti. Ama sonucu ölüm oldu.
Ben daha, daha önceki rakiplerine benzemiyorum. Seni bulacağım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ha? Bu da mı kader? Bu da mı kader?
Nasıl oldu bilmiyorum şu an. Abi herkes öldü. Herkes.
Bu da kader herhalde. Bence kader bunlar. Kara Hayalet. Sana meydan okuyorum.
Meydan okuman kabul edilmiştir. Ama bundan sonra geleceklere hazırlıklı ol istersen.
Her şeyimi benden aldın. Ailemi, akrabalarımı, arkadaşlarımı, her şeyi. Tüm evimi, köyümü.
Burası senin evin değil. Burası benim evim. Bunu hiçbir zaman unutma.
Öyle mi?
Bulduğum mesajda da aynı şekilde belirtiyorum.
Sen öyle düşünmeye devam et. Burayı elimden alacağım. Elimden aldığın zaman benden af dileyeceksin.
Seni bekliyor olacağım. Hem de zevkle.